Ah kızım, geç kalmışız. Ee, özür dilerim. Hadi dersim başladı. Saat sekiz buçuk. Ne? Oh, dişimi fırçalayamadan mı? Tamam anne, gidebilirsin. Hemen şunu çekeyim. Derse başlamam gerek. Evet, bağlandım. Görüntü çıkmasın. Aa, görüntüm açıldı. Hemen üstümü değiştireyim. Öyle açayım bari görüntümü. Saçımı taramam gerek. Sonra dişimi fırçalamam gerek. Hmm, ne yapacağım? Ders açık kalsın, ben her şeyi yapayım. Evet, matematik dersimizin kesirleri bölme sayısının bölmesindeyiz. Bir milyonları nasıl bölürüz? Üstümü değiştirdim. Hemen saçımı tarayayım. Burada tarak olacaktı. Tarayayım hemen. Tacımı takayım. Kolye de takayım. Bir de böyle çok şey oldum. Kolyeyi çıkartayım. Bu kalsın. Tamam oldum. Şimdi şey olacak. Dişimi fırçalayacağım. Açık kalsın ekran. Evet. yüz milyonlarda nasıl bölüneceğimizi Çilek söylesin. Çilek. Orada mısın? Sesini açtım kızım. Hmm. Dişimi fırçalıyordum. Olamaz. Tü, tü, tü. Çilek, orada mısın? Buradayım öğretmenim. Yani buradayım hocam. Tamam o zaman Çilek, sana soralım. Bir yüz milyonları nasıl kesire bölüyoruz? Hmm. Ee, dersi dinlemedim ben ya. Of, ne yapacağım şimdi? Ee, öğretmenim elli. Kızım yanlış cevap. Bak şimdi sana anlatıyorum. Of, rezil oldum rezil. Abla. Ne var kardeşim? Dersteyim. Abla, söz vermiştin. Neye söz verdim? Bana meşhur menemeninden yapacaktın. Sabah oldu. Benim de dersim başlayacak. Doğru ama şu an dersteyim. Çilek, anladın mı kızım? Evet öğretmenim, anladım. O zaman tekrar yap bakalım. Uf, ne yapacağım? Git hadi. Abla! Menemen yapacaksın. Çilek, sesini kapatıyorum. Çok çok tembelsin. Özür dilerim hocam. Uf, sessize alındım.
Gider misin ay? Of. Sözünü hiç tutmuyorsun. Nasıl tutabilirim şu an? Sayfa seksen altıyı açın. Tamamdır. Ders varmış mış mış mış. Üf, dersim varsa bana ne? Ben dersimi açayım. Zaten ben hazırım. Bir de ablam çok tembeldir. Hoş geldin Ay. Hoş bulduk öğretmenim. Kızım. Pardon oğlum. <laughs> Anne dersteyim ve mikrofonum açık. Ve görüntüm de açık. Aa, çok özür dilerim. Zaten ben de müsait değildim. Ben nasıl çıktım kameraya? Hıh, cezalısın. Ne? Aa, me. Aa, ben de sucuklu yumurta yapıyordum. Ocakta kaldı. Aa! Aa, yangın çıkmış. Anne su at gitsin. Ah, bu ne ya? Dersime geri döneyim. Ay, soruyu cevaplar mısın? Tamam öğretmenim. Metin. Yangın gitti. Aa, alev alıyor. Aa! Aa! Fış, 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 fış. Ah. Yangın gitti ama sucuklu yumurtamız da gitti. Of, çocuklarım derste. Birazdan yemek yiyeceğiz. Ne yapmam gerek? Dinong. Zil çaldı. Çok müsait değilim ama bakayım. Uf, bugün işim erken bitti. Gelmek zorunda kaldım. İyi tamam gel. İnşallah simit almışsındır. Aldım aldım. Oh, kurtulduk. Gel mutfağa. Tamam geldim. Simitleri aldık. Çok aksilik çıktı bugün. Çocuğu geç kaldırdım. Sonra e, çocuğun odasına dersteyken girdim. Sonra yemeği yaktım. Yangın çıktı. Ne? Bir şey oldu mu? Yok olmadı, sağ ol. Ah, ne yaptığını sanıyorsun kardeşim? Hayır abla dur. Sözünü tut, tut, tutamadın ve senin yüzünden derse geç kaldım. Hayır, sen benim dersimi böldün ve rezil oldum. Hayır. O çocuklar yine kavga ediyor. Heh, çocuklar.
Baba dersimi mahvetti. Hayır baba o ders mahvetti. Hayır o mahvetti. Çocuklar kendinize gelin. Bugün çok aksilik olmuş biliyorum. Evet baba çok aksilik oldu. Tamam buna üzülmeyin ve yeni gün yeni güne tekrar başlayalım. Tamam size simit aldım. Anneniz de yankmış ve derse geç kalmışsınız. Neyse size simit aldım ve güne yeniden başlayalım. İyi olur. Evet. Sen de menemenini yap hemen. Uf, menemenden kurtulamayacağım. Kızım yap hadi işte. Dersim bitti zaten. Evet ama yarım saat sonra tekrar başlayacak. Hadi olsun olsun tekrar yap. Hadi bize sofraya oturalım. Seni bekliyoruz Çilek. Evet gel kızım. Oğlum. Tamam. Teşekkürler abla.